Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Bu videoda sizlerle beraber yeni değişen Razador sistemini inceleyeceğiz. Bakalım neler değişmiş. Razador artık güzel karlı olan bir boss olmuş mu? Ben de bilmiyorum, sizlerle beraber inceleyeceğiz. O zaman şimdi haydi videoya geçelim. İlk olarak denemek istediğim şey, direkt tek başımıza girebiliyor muyuz? Bunu merak ediyorum. Şöyle atıyorum. Yok, atmadı. Bir tane grup üyesi istiyor hala. Şunu da bir denemek istiyorum. Mesela atıyorum grup kurdum ama diğer karakter burada değil. Böyle girebiliyor muyuz? Yok, giremiyoruz. İlla diğer karakteri getirmemiz gerekiyor. Yine geçit bileti istiyor bizden. Şöyle sokabiliriz. Aynen bu şekilde giriyoruz. Yine aynı giriş sistemi. Sola giremiyorsunuz. Normal bir şekilde Razador'u nasıl dönüyorsam öyle döneceğim. Bakalım bir farklılık olursa zaten göreceğiz. Şöyle başlayalım abi. Cehennem Ateşi metniyle başlıyoruz. Bakalım burada bir değişiklik var mı? Yani normal yine metin var. Burada bir değişiklik göremedim ben. Ekstra olarak bu metin patladı. Normal metinden drop attı. Ama bize kutsama kağıdı attı. Levelimiz çok yüksek diye. Acaba kaç levelin metni bu? Büyük ihtimalle Büyülü Orman'daki metindir ya da normal beta map'teki metindir. Onun gibi drop atıyordur ama ben 114 level olduğum için maalesef bir şey göremedim. Bak burada bir değişikliğimiz olmuş. Güzel, bir de birle başladık. Yani çok bir şey etkilemez büyük ihtimal bu metinden bir şey atması ama ya en azından 1-2 M daha alırsınız oradan. İkinci yerimizde slot kesme bu arada. Bu slotlarda ekstra bir şey var mı? Ona da bakalım. Yani burada normal bir şekilde slotları keseceğiz yani. Bunda çok ekstra bir şey yok. Hemen bunu keseyim, yine göze çarpan bir şey olursa tekrardan açarım. Burayı da tamamlıyoruz ama burada ekstra bir şey göremedim. Burada normal slotu kesiyoruz yani ekstra bir şey yok burada. Bakalım diğer görevi ne verecek? Şöyle bakalım, altın dişi çark. Bunda değişken bir şey var mı? Normal bir tane çarkımız var. Başka bir şey yok gibi duruyor. Böyle verelim altın dişi çarkı. Bakalım kabul edecek mi? Etmedi. Bir tur daha deneyelim. Etti. Yani burada da ekstra bir şey yok. Normal nasıl yapıyorsak burayı da aynı şekilde yaptık. Diğer tura bakalım. Maat taşı. Yani çok bir şey değişmemiş ya. Razador'a ne yapıldı ki? Acaba sandığı mı farklı atıyor? Yank falan atıyorsa özellikle boss'tan gerçekten çok güzel olur. Hemen burayı da yapayım bakalım. Burada ekstra bir şey var mı? Burayı da tamamlıyorum şöyle. Burada da yine ekstra hiçbir şey yok abi. Bakalım Ignator'u de mağlup edelim. Aa, Ignator'un yanında slot mu yok? Yo, varmış, tamam. Bir an yüklenmeyince dedim aha değişti mi burası? La burada da değişik bir şey yok. Ignator abim bir şey atacak mı? O da önemli tabi. Bakalım kesiliyor, atacak mı bir şey? Hiçbir şey atmadı. Yank attı sadece. Burada da değişik bir şey yok. Ve son yer artık yine normal. Sadece slot kestiğimiz yere geldik. Vallahi hiçbir değişiklik göremedim ya. Bir tek Metin'den drop attı. Başka da hiçbir şey göremedim. Cidden o Razador'a gelen büyük güncelleme bu olmasın. Başka bir şeyler de olsun. Benim asıl beklentim şurada. Hani boss'un kesilmesi falan normal aynı şekilde kalır da o Razador'dan bir yank atsa işte o hiç fena olmaz var ya. Temennim o, bakalım inşallah Razador'dan yank atıyordur. Neyse ben burayı da keseyim. Sonra artık en son Razador'da görüşürüz. Tüm slotları kestim. Giriyoruz bakalım Razador'a. İnşallah Razador kardeşim yank atıyordur. Böyle gelir misin Razador'cuyum buraya? Seni çekelim hemen. Şöyle kesmeye başlayabiliriz artık.
Razador'un hasarında bir oynama yok gibi. Şu andaki en azından hasar yemiyoruz. Şöyle kesilmek üzere. Ya inşallah dediğim gibi buradan yan katıyordur. Yan katmıyorsa boş açıkçası ama içeriğinden ne çıktığına da bakmak lazım. Belki içeriği değişmiştir. Hatta şöyle bir duralım, bir eldiven takacağım. Ama eldiven bulamadım. Eldivenim yok benim. Aa bakın. Ha, kestik ama şöyle bir şey de var. Bak hırs eldivenin görünüşü değişmiş. Süre 7 gün yazıyor böyle bak. Bu değişmiş. Bu üste giden eldiven. Razador'dan ekstra ne attı? Razador'da kestik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sandık attı herhalde. Yok 10 sandık atmış. Hırs eldiveni normal. Ama başka hiçbir şey yok. Yang durumu ne? Abi 200 yang. Razador'da hiçbir şey değişmemiş. Bu ne abi? Ciddi ciddi Razador'da hiçbir şey değişmemiş. Bir tek o en başta metin değişmiş. Bu kadar. Bu eldiven normal takılan eldiven değil mi? Aynen. Ha, çıkaramıyoruz da kaldı böyle. <laughs> Vallahi abi hiç mi bir şey değişmez ya? Hani madem değişmeyecekti niye yazdınız ya o kadar? Dediler ki Razador, Nemere, Katakomb, Ejder hepsi değişecek dendi. Değişmemiş. Belki sandığı değişmiştir diye umuyoruz. Sandığı hemen Suriye'ye vereyim. Onu da açalım. Şöyle hemen seri seri açalım ne çıkacak içinden. Böyle ilk sandığı açıyorum. Ruh kemeri, mama falan filan çöp. Hakikat kitabı, deri kemer, yakut işlemeli. Burası da çöp. Yabani pet kitabı falan. Ya normal dropları çıkıyor şu ana kadar. Duygu çantası, altın kumaş, altın kanca falan. Bir şey göremedik. Havalı çelik yay var. Ekstra hiçbir şey göremedim ya. Vallahi ekstra hiçbir şey atmıyor gibi. Vallahi da hiçbir şey de alamadık. Razador valla sözde değişmiş. Herhalde değiştirdiklerini hayal mi etmişler? Böyle Razador'a girerken mi güncellemeyi düşünmüş? Hani Razador girerken ben bu güncelleme yapayım diye düşünülmüş ama yapılmamış mı? Bu no, niye böyle olmuş ya? Valla Süreyya Hanım'ın mükemmel değişimi ya. Ona döndük ya tamamen.
Bak şu haline bak bak. Bak bak. Nasıl değiştin görüyor musun? Sanki başka biri oldun.
Neyse Razador da bu şekildeydi arkadaşlar. Razadorcular artık Metin'den drop alabilecek. <laughs> Başka da hiçbir şey yapamayacak. Bu güncellemede de Razador böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.